Evet arkadaşlar, bugün de yeni bir konuyla sizle beraberiz. Çin'deki Covid vakaları artış göstermekte. Ee, biliyorsunuz Covid sıfır e, politikası izliyordu Çin. Ama bunu bırakalı birkaç gün oldu. Büyük vakalar gözükmeye başladı. Ee, virüs çok çabuk yayılıyor. Ee, bağışıklık sistemleri kuvvetli olmayanları, entübe olmayanları yakalıyor. Dünya virüsle savaşırken Çin'de sıfır politikası izleyerek kendilerinin durdurduğunu söylemişlerdi. Dünyada herkes entübe ol-, olmasıyla e, vakaların azalmasına sebep verdi. Çin sıfır politikası izleyerek e, ölüm sayılarını azalttı. Ama insanların virüse karşı entübe ol-, olmalarını, bağışıklık kazanmalarını e, sağlayamadı. Çin Devlet Başkanı e, Jinping ülkesinin salgında gösterdiği başarıyı mimari olarak öne çıkartmaktaydı. Pandeminin ilk iki yılında gösterilen başarıyı Çin'in batıdan üstün olduğu fikrinin kanıtı olarak gösterilmekteydi. Bu sayede Çin'in virüse karşı yendiğini ilan etmişti dünyaya. Ama böyle olmadığı şu an sıfır politikasından uzaklaşıldıktan sonra ortaya çıktı. Halkın buna fazla dayanamaması, iki yıl boyunca sıfır politika e, uygulayarak e, halka baskı e, davranarak bunu durduracağını zannetti. Ama insanların e, vücutların buna bağışıklık kazanmaması ve kapılarını gevşetmesiyle beraber artık ülkede Covid on dokuz e, politikasında yön değişikliğinin ardından test zorunluluğunun kaldırılması, vakaları tespit etmeyi zorlaştırırken ölüm ve e, istatistiklerin de tutulmamasına ve benimsemesine yeni e, standartlar virüse bağlı can kayıplarının büyük bölümünün kayıt dışı kalmasına yol açtı.
Salgın ve kontrol tedbirlerindeki ani değişim nedeniyle hastanelerde ve kliniklerde, morglarda ve e, krematoryumlarda yoğunluk artarken vaka, hasta ve ölüm ve istatistikleri de gerçek tabloyu yansıtmamaya başladı. E, on milyonluk şehirlerde günde beş yüz bin kişi vaka gözü, gözükmeye başladı. Çin Sağlık Komisyonu Başkanı e, Mo Tao yaklaşık dokuz milyon nüfuslu kentteki günde dokuz yüz doksan bin ile beş yüz otuz bin kişinin enfekte olduğunu tahmin etmekte. Hastalık çok çabuk yayılmakta. E, hastaneler bunu kaldıramamak durumu ortaya konmakta. Büyük sıralar ve e, koridorlarda hastaların yattığı gözükmekte. E, Çin yeniden koronavirüsün başlangıç noktasındaki vakaların artışını yeniden görmekteyiz. Dünya virüsü e, entübe olarak vuruç, vücutları buna karşı direnç göstermesini sağlarken Çin'deki halk sıfır politikası sebebiyle entübe olamıyor ve yeni entübe olmaya başladılar. Bu da vakaların zayıf olan vücuttaki yaşlı kesim, hastalıklı olan insanlar, vücut direnci düşük olanlara büyük kayıplara sebep vereceği gözükmekte. Çin, ülkede hastaneler ve morglar ve e, krematoryumlar yoğunluğu arttığı gözlenirken hayatı kaybedenlerin yakınları ölenlerin son anlarında solunum zorluğu gibi bazı Covid on dokuz semptomların görüldüğü vakaları görülmekte. Bunu gizleyen Çin ki makamları ölü sayısını az göstermeye, e, göstermeye başladılar. Sebep ise panik oluşmaması, dünyada e, ki kesimlere korku e, gösterilmemesi, e, Covid e, politikasının değişikliği giderek halkı e, büyük bir e, kayıba sebep verecek. Bunun için kısa bir süre sonra dünyaya yardım çağrıları e, yollayabilir Çin. Çünkü e, insanlar entübe olmamış, vücutları virüse karşı bilinçlenmemiş durumda ve vaka sayıları, hastaneler bunu kaldıracağını e, zannetmiyoruz. E, Çin makamları da yavaş yavaş bu gerçeği anlayıp dünyada yardım isteyebilir sağlık yönünden. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz Çin'di. Çin'deki biliyoruz ki vaka sayıları, Covid on dokuz vaka sayısı e, gösterildiği gibi olmadığı ortaya çıktı. İnsanların vücutlarının bu virüse karşı bilinçlenmesi için bu virüsün e, bir şekilde e, virüsün Covid on dokuzun e, vücuda gelip hastalığı vücudun bunu bilinçlenmesi lazım. Biliyorsunuz ki Covid on dokuz aşıları vardı. Bunlar da belli bir seviyeye kadar yine virüsün e, yavaşlatmasına sebep veriyordu. Ama en önemlisi toplu salgınların, yani Covid on dokuzun herkese ulaşıp daha sonra normal bir hayata dönülmesi lazım. Çin bunda geç kaldı ve bunu, e, tahmini olarak bir sene iki sene bu vakalarla mücadele etmek zorunda kalacak. Evet, bugünkü konumuz da bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Sevinçte kalın, mutlu olun.